Bugün sizlerle birlikte e, tarımı yarım bırakmıştık. Başka öbür bölümde yapacağız demiştim. Mutlaka izleyin öbür videoyu. E, izlemediyseniz mutlaka izleyin. Yani arkadaşlar arada öksürme sesleri gelirse ben yaparım. Şuradan birazcık taş kazın. Taş, taş evden taş yapa yapa fakir olduk ya arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir de on bitti. Tamam. Kazma yaptım. Demir set yapacağım ya. Arkadaşlar demir set yapacağım ya. O çok kötü. Yani o kadar o kadar dakika uğraştım yani. on on beş dakika falan. Bir dakika, çok karanlık gözüküyor. Bir dakika arkadaşlar. Çok karanlık gözüküyor ya. Arkadaşlar ben Bedrock'tan arkadaşlar bak yorumlarda hava atıyorsunuz. Görüyorum. Ee, hava atıyorsunuz. Sonra bazı bazı takipçiler size lafı yedirtiyor yani. O yüzden yazmayın, size kötü oluyor. Ben de sizinkini beğenmiyorum yani, sizin yorumunuzu. Bakır bulmuşum ya. Çok üst burada ya. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar ışık full açık da. Madene düşsek öleceğiz yani. Demir setimiz yok çünkü. Neyse sonra geleceğiz. Arkadaşlar bazı YouTuber'lar yeni çalıyor benim sesimi. O, buradan da onları sesleniyorum yani. Arkadaşlar av, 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 av.
Bir ara size şey gösterecektim. Ya, numaramı. Telefon. Ama izin vermiyorlar. Yani bence de izin vermemeleri güzel. Ben içimden şarkı söyleyeyim. Hatta şarkı söyleyeyim. Langaz olanlar. Samsak güveci, gümedi güme, gümem eve gümeci. Emedi, Efe'den gümecidir, Efe güve. Aa, arkadaşlar ya çok ses kıstım. Wow. Buradan kazalım bir de. En azından burası o kadar da karanlık olmayacak. Ben noktayla oyun oynayamıyorum arkadaşlar. Ben, ben de telefondan oynadığım için Bedrock sürümünde. İki tane buldum. Demir kazmam da yok. O kadar kötü. Fakirim yani. Tabii ki de oyunda fakirim. Arkadaşlar. Ana. Nereye girdik ya? Aman aman nereye geldik? Daha demin evdeydim. Demir bir sürü var çıktı. Bir sürü buradan bir sürü demir çıktı. Of of altı tane. Güzel. Ama alın. Ama biliyorsunuz. Onu demir sandım. Benzettim yani, sanmadım. Arkadaşlar kasıyorsa oturdum. Hayır. Hayır ya. Böyle alamıyor. Alabiliyor muyuz? Alamıyor. Demir setimiz yok ya. Bundan iki oraya gidecek. Yok ya, bir tane daha lazım. Bir tane daha lazım ya. Son bir tane demir yani.
Hayır öleceğim. Ölmedim. Oradan ben zombi. Bana ne? Ben öleceğim, öleceğim, öleceğim. Arkadaşlar öleceğim. Ananı tık ananı. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. İstemem. Ölmek istemem. Uuu. Abi ya yemek yemem lazım. Yami yami yami. Yok ya yami yamiyim de. Allah. Şuradan alta doğru kazayım. Hayır arkadaşlar bu taşım ya. Tam nereye gitti? Bunu arkadaşlar ne yapsam ya? Aa, bugün tarlayı yapacaktık. Oo. Bir dakika arkadaşlar. Ben yukarı çıkıp geliyorum. Evet ya tekrardan arkadaşlar te, te,
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayatta kalma Minecraft oynuyoruz.
te, tekrardan uyuyorum.
Tekrardan uyuyalım.
Tamam.
Oo.
Bir kalbim kalmış.
Evet. Senden istediklerini de yerine getir Poyraz. İnsanların senden istediklerini yerine getir.
Ee, arkadaşlar buradayım. Ne yapacağız?
Sesli konuş, sesli. Duyulmuyor.
Arkadaşlar ben bir tane tohum çıktı bile. Arkadaşlar isterseniz hayatta kalma da yapabilirim yani. Ananı bebek zombi. Bay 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 bay. Ben vurmama gerek bile kalmadı. Arkadaşlar son iki parça. Wow, wow. Ve hadi ee, bitiyor. Ve bitiyor bitiyor. Ya son iki parça. Çapa yapayım.
Öl ölüyorum. Lan. Ya. Allah'ım ölmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ölemiyorum. Ölemiyorum. Hayır. Ha, ne yapıyor ya? Güzel. Benim amacım da ölmek zaten. Hmm, koş. İki tane onun buradan kıralım. <laughs> Rezil için gülen yüzlü bir insan olmaya çalışıyorum. Yoksa ben hemen sinirlenen birisiyim. Ee, arkadaşlar ama çapa yaptım. Bir daha tekrardan. Arkadaşlar. Oo, aa, arkadaşlar. Konulan engel. Konulan engelleri yaptık. Bir tane kıralım. Sizin arkadaşlar ne yapmamız gerektiğini yorumlara lütfen yazın. Ben artık bulamıyorum ne yapacağımı. Demir set yapmaya çalışıyorum. Pardon. Tarlamız bitiyor arkadaşlar. Koş. Sonic gelmiş. Ya. Bir, iki, üç. Arkadaşlar. Dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekiz de çıktı be. Ve artık tarlamız bitmek üzere. Ve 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 ve.
Bir karış. Ya oğlum ya. Sizi de heyecanlattırıyorum ama hala hala anla çıkmıyor hala. Çapayla kırayım. Yes, iki tane. Hop. Ve bitti. Tarlamız bitti. Tamam. Artık öyle. Oh, wow. E, süt yapıyorum. Buraya ne diyeyim, adımlar yapıyoruz. Evim olduğu belli olsun diye. Buna iki. Buraya da bir. Evet, artık evimiz olduğu anlaşılıyor. Burası neresi? Fenamış buraya.
Gir. Atla.
Öldüreceğim arkadaşlar.
Ölme.
Ölelim atlar. Tamam.
O zaman eline bir tane eline bir tane o zaman tahta alıyorsun. Şey, çim alıyorsun. Tam aşağı inerken basıyorsun ve duruyorsun olduğun yere.
Ya arkadaşlar. Ben ona ben oraya gideyim, alırım bir yere eşyalarımı. Atlıyorum.
üç, iki.
Huhuhu.
Şimdi bas. O. Yanlış yaptın.
Bir daha gideceğim. <laughs>
Bir daha iyi.
Burası mı burası mı? Vallahi zafer yoluna yürüdüm. Ayarlardan bir şeyler açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir şeyler açtım. Da. Ay. Oraya da bıraktım. Ee, arkadaşlar ben en iyisi eşyalarımı alıp geleyim. Ee, geldim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört bloktan atlıyorum arkadaşlar. Hop. <laughs> Mahalle kanalında ya mahalle kanalında diyor. Yani Power on altı kanalında yani şöyle şeyler de gelecek. Samgas. Brawl Stars hiç gelmeyecek artık. Hava atıyorsunuz bize. Yorumlarda görüyorum. Hava atıyorsunuz bize bana. Yok ne? Ben oyunu bitirdim. Be Peta'da. Beta'da. Ama Ejderhayı öldürdüm. Yok öyle bir şey. Havalar havalar. Ne havalar? Yani neyse. Öyle havalar atmayın. Ben yoksa bir daha video çekmem. Öyle hava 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 hava. O hava ne ya? Allah. Tamam. Neyse ben videoyu kapatıyorum. Ve dur eve girip kapatayım. Ve bye bye.